Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik bugün sizlerle yine Sweet Bonanza bin oynamaya. Mekana geldik dostlarım. yetmiş beş bin liralık bir bakiyem var. <coughs> Umarım buradan güzel bir vurgun yaparım. Sizlere de seyir zevki yüksek, eğlenceli, adrenalin dolu bir oyun izletirim diyorum. Dostlar bugün de şansımı son zamanlarda sıkça kullandığım Matador Bet'ten yana kullanıyorum. Yatırım çekimlerinde gerçekten çok hızlı olan bir site. Ben sorun sıkıntı yaşamadan gönül rahatlığıyla oynuyorum. Linkini de yorumlar kısmına bıraktım. Dileyen arkadaşım oradan girip kendisi de incelemesini yapabilir, deneyebilir. Daha da fazla lafı uzatmayacağım. Şöyle hemen farmlayarak oyunuma startı veriyorum. Gelsin bakayım. Bu farmı da niye yapıyorum dostlar? Çünkü bu oyun gerçekten dört şekeri çok fazla atıyor. Oyunu alabiliyor. O yüzden oyuna girmek de niye önemli? <clears throat> Çünkü şimdi yetmiş beş binle geldik. Bir oyunu alsa, güzel bir ödeme yapsa, seksen beş doksana çıksa kasa, yani ne kadar kasa güçlü olursa, ne kadar sağlam olursa o kadar uzun oynayabiliyorsunuz. Ve ne kadar uzun oynarsanız vurgunu bir yerde yakalama ihtimali de o kadar artıyor. Ha, illa dört şeker gelecek oyuna gireceğiz diye bir şey yok. Ama zaten çok fazla oyuna almasa da çok fazla bir erime olmuyor. Böyle otuz spinde, elli spinde. O yüzden ben bir şekilde şansımı deniyorum. Ya gelirse diye. Oyunu alırsa diye. Hadi lan bir daha al oyuna. Bir tane daha geldi işte. Bak dediğim gibi yetmiş beş bine geldik. yetmiş dört buçuk hala yetmiş beş bindeyiz. altı binlik satın almadan oyuna girmiş gibiyiz. Bir de güzel bir ödeme yaparsa. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Oyunu aldın, ödemeni de yap. Yap bir şekil şurada. Bu sefer oyunu aldı ama ödemeyi güzel yapmadı. Gerçi son spinde de belli olmaz. Tek spinde bile güzel bir ödeme yapabilir ama hiç o ışığı vermedi bu satın alımda. Artı beş de vermedi. Yani bakın yetmiş beşte girdik, hala yetmiş beşteyiz. Spinlerde beş spin kaldı. Bir daha girdik, bir daha girdik. Bir daha girdik. Hadi lan burada öde. Bakın otuz spin çevirdim. otuz spinde iki kere oyunu aldı. Yani bunun yani vermedi ilkinde ama bir de verdiğini düşün ki verdiği zaman da oluyor dostlar. İki kere girdiğimiz zaman yetmiş beş binde geldiğimiz yer seksen beş doksan bine çıkabilir ve daha satın alım yapmadan. <coughs> Bu da ya kasayı gerçekten güçlendirir. Ya ben o yüzden bu oyunda ilk başta bir farmlayarak oyuna başlıyorum. Hadi ama bu sefer ödemeni yap. Lan eriklere bak, sınırda ya. altı binlik satın alımdan oyuna girmiş gibiyiz ama hiç Güzel ödeme yapmadı. Yani altı bin almış olsak, basmış olsak bin dokuz yüz lira verecek. Neyse. Şansımızı denedik. Olmadı. Oyuna girdik ama istediğimiz vurgun olmadı. Şimdi satın alım yaparak şöyle başlayalım. <clears throat> on binlik bir normal satın alımla startı verelim bakalım. Hadi oğlum şimdi şöyle güzel kombolar, bir de güzel çarpanlarla senden güzel hareketler bekliyoruz. Karpuz da gelir buraya. Mor da gelecek. Hadi oğlum üzüm de geliyor. Şimdi çarpan at lan. Lan iki nedir oğlum? Büyüt lan şu çarpanı. Lan büyüt. üç yüz altmış beş kat olmuş. Büyüt ya. Hadi aslanım ya. Farmdan oyunu aldın. Farm atarken ödemedin. Bari satın aldığımız zaman ödemeni yap. beş çarpanı attı. Büyütmüyor abi ya. Neyse ilk satın alım daha bu. Yolumuz uzun. Daha çok satın alım yapacağız. Hadi oğlum. Gelecek bir şey yok. Yeşil geldi. Güzel. Güzel. Of çarpan da büyüdü. Bu iyi oldu işte. Bu güzel oldu abi. Tek spinde beş bin beş yüz lira koyduk. İyi bari. Zararımız azaldı. Bastığımızda. Lan kalp lan yedide kaldı be. Hadi lan. Hadi lan. Ya güzel patlayan yerleri çarpan at işte oğlum ya. Karpuz da geliyor. E hadi çarpan yok mu? Hala mı çarpan yok? Neyse abi on bin bastık. Şimdi süper satın alıma dönelim bakalım. Normal satın alımda istediğimizi bulamadık. on beşlik bir süperi ver gönlün bakayım ver. Asıl vurgun beklediğim yer her zaman diyorum burası. bin çarpan bu oyun gerçekten diğer oyunlara göre, hani adı sonunda bin olan oyunlara göre çok fazla atıyor. Zaten o yüzden bu oyunda deniyorum şansımı son zamanlarda. bin çarpan yeşil geldi oğlum. Koyduk lan. Koyduk on tane yeşil bin çarpan bu işte ya. Tam bin çarpanı çok atıyor derken lah diye indirdi. Sapladık lan. yüz elli bin abi ya. yüz elli bin tek spinde lan. Süpersin lan, süpersin be. Bu oyunun bu güzelliği var işte. Bir patlasın zaten. iki üç patlama olsun veya güzel bir şey bir patlasın. Bin çarpan tek spinde o günün vurgununu yaptırıyor size. Müthiş oldu lan. Geldiğimiz kasanın iki katını tek spinde aldık. Daha da devamı var. Süper oldu lan. Koyduk abi ya. Bu oyun gerçekten diğerlerine göre bin çarpan çok fazla atıyor. <coughs> Ben Gates of Olympus'ta oynuyorum. Gates of Olympus binde oynuyorum. Starlight binde oynuyorum. Yani hiç bu oyunu kadar bin çarpan görmedim oralarda dostlar. O yüzden zaten bu oyunu tercih ediyorum diyorum ya. on binlik süperle de tekrar edelim bakayım. Hadi.
Hemen bırakıp gitmek istemiyorum çünkü vurgunu çok erken yaptık. Açık olabilir. Daha arttırabiliriz kasayı. Ha, normalde uğraşmış olsam, bayağı uğraşmış olsam, zar zor buraya gelmiş olsam, yani yetmiş beş bine gelmişim, iki yüz bin olmuş, arkama bakmadan kaçarım. Ama şu anda dostlar daha oyunun başında yakaladığımız için hemen bırakıp gitmek istemiyorum. Biraz daha zorlayacağım. Biraz daha zorlayacağım bakayım. <clears throat> Hadi oğlum. Devam var mı buranın? Süper oğlum. Ama kafam rahat. Şimdi ben artık yüz elli binin altı oynasam da zorlasam da yüz elli binin altına düşmeden giderim. Vurgunumu garantilemişim. Böyle olunca erkenden vurgun yapınca insan bir rahatlıyor. Hani böyle vurgunu garantilemenin verdiği rahatlıkla zorlayabiliyor. Ben buraya gelirken ilk baştaki yetmiş beş bini yüz elli bin olacak deseler kabul ederek gelirdim. Şimdi iki yüz bindeyim. O yüzden zorlayacağım. Hani daha fazlası için zorlayacağım ama bastım bastım vermedi. yüz ellinin altına düşecek olursa çeker giderim, hiç de altına düşmem. Sınırını bu oyunu zaten dostlar böyle olacak. Sınırını koyacaksın.
Nice.
Yani bir vurgunu yaptığın zaman hani şunun altına düşmeyeceğim diyeceksin. Oraya kadar zorlayacaksın. Ama bunun altına düşünce de daha da devam etmeye gerek yok. Bir çarpan. Bir çarpan devam et lan. Lan devam. Mor gelir mi? Mor da geldi. Koyduk abi. Üzüm de geldi. Koyduk.
Nice.
bin yüz, bin yüz yirmi çarpan be. Tek spinde. Yağıyor abi bugün. Bin çarpanlar yağıyor. yüz otuz iki bin lira ya. üç yüz bini geçtik abi. üç yüz bini. Süpersin lan. Süpersin lan. Süpersin oğlum. Devam et lan. Devam et. Abi ne oluyor böyle ya? Bin çarpan dedik, fazla atıyor dedik ama bu kadarını ben bile beklemiyordum. Bu kadar üst üste. Of, müthiş oldu lan. Elmalar geldi. Muz. Bir daha bin çarpan gelir mi? Lan normalde gelmez. Bu kadar atmaz ama. Ya üst üste verince insan neden olmasın diyor be. Neden olmasın? Müthiş oldu. İkisini de on beş binlik satın almada vurduk. Bin çarpanların ikisini de. Uf, gel bir daha on beş bine ver bakayım. on beş bin güzel geldi çünkü ya. Aa, mesela şimdi dostlar burada üç yüz bin limitim olur. üç yüz binin de altına düşüp zorlamam yani. Belki biraz üç beş beş aşağısı beş yukarısı düşerim ederim ama daha da altına düşüyorum. Az önce mesela neydi? iki yüz bini gelmiştik. yüz elli bin lira kadar zorlarım dedim. yüz elli binin altına kadar düşersem daha da oynamam, zorlamam, devam etmem. Şimdi üç yüz bini gördüm. yüz çarpan bu arada. üç, hadi bakayım. O yüzden burada da dostlar üç yüz binin altına düşmem. Zorlarım biraz daha. Baktım vermiyor. O da üç yüz bine gelince keserim abi. Hiç de kazancımdan daha aşağısını düşürmem. Hadi bakayım.
Nice.
Of be. Böyle olunca verse de insan sinir. Bundan sonra patlatsa da patlatmasa da sinirlenmiyorsun. Nasıl olsa yetmiş beş bine gelmiştim. üç yüz bini de vurdum. üç yüz binin üstündeyim. Vermese bile şundan sonra üç yüz bini garantilemişim. Bu müthiş bir rahatlık ya. Dostlar şansımı da tekrarlıyorum. Bugün Matador Bet'ten yana kullandım. Son zamanlarda ondan yana kullanıyorum ve gerçekten uğurlu da geldi bana. Bayağı bir bu bin oyununda, Sweet Bonanza bin oyununda bu sitede vurgun yaptım ve yaptığım vurgunların hepsinde çekimimi de sorunsuz bana verdiler. O yüzden gönül rahatlığıyla oynuyorum. Zaten sorun yaşadığım siteleri asla oynadığımı belirtmiyorum. Bir daha da oynamıyorum. Hadi oğlum. Öyle güzel açıksın ki, öyle güzel verdin ki bir bin çarpan neden olmasın diyoruz. Bir, bir tane daha neden olmasın diyoruz. Niye şu kasa milyona gitmesin diyoruz. Hadi oğlum. Üzümler geldi. Karpuz da geliyor. yirmi. Hadi be oğlum. Bir bin çarpan daha. Şöyle güzel bir komboya bir bin çarpan daha. Yarım milyon olsa süper de olur ama şu anda gayet güzel abi. Müthiş bir vurgunu yaptık zaten. Mor iner mi buraya? Lan indir lan, bir eksik kaldı. Hadi aslan. Muz geldi. elli çarpan var. Devam. Art, art mavi gelir mi? Mavi de geldi. Büyüt oğlum çarpanı şimdi be. Ah ah büyüt be büyüt. Devam abi, zorlayacağım. Hala şu an artıdayız. Ver yedi binlik süperi ver bakayım. Şimdi burada şu büyük bir lüks ya dostlar. yedi binlik süperi basıyorum. Hala üç yüz binin üstündeyim. yetmiş beş bine gelmişim. Yani verse de vermese de insan çok uzun. Verirse süper olur da vermezse de böyle üzülmeyecek kadar bir kazanç yapmış olmak müthiş bir rahatlık. Umarım sizlere de nasip olur. Sizler de hatta daha fazlası olur. Hadi oğlum. Karpuz da indi. Elmalar da geldi. Erik de indi lan. Hadi şimdi bin çarpan. Lan bir bin çarpan lan hadi be. yüz elli bin lira koyardık şurada ya. Hadi oğlum. yüz, yüz çarpan ama çok zayıf. Hiç combo olmadı. Bir tek muz patladı. Hadi aslanım. Karpuz iner mi? İnmedi. Lan son üç spin. Oyunda diyor verdim diyor. Bir sürü daha neyi zorluyorsun diyor. Al git diyor. Allah'tan belanı mı istiyorsun diyor ama biraz daha zorlayacağım ya. Hadi bakayım hadi yetmiş çarpan iyi oldu bu.
Uf. Şimdi ne kadar bassam yirmi daha basıyorum ya, ver. iki yüz üç yüz bine geldik. iki yüz doksan dokuz bindeyiz. Hadi oğlum. Kalplere bak anasını satayım. O kalpler ne var patlasa. Şurada kalpler patlar. Bir bin çarpan gelse var ya dört yüz bin öder tek seferde de. Hadi bak ya. Lan boş geçme bu kadar ya. Bu kadar boş geçme. Yeşil indir. İndirmedi. yirmi beş çarpan ama. Muzlar. Bu süper satın alımda artı beş. Güzel. Combo çok önemli dostlar. Çünkü çarpanlar büyük geliyor. Ama normalde normal satın almaya göre daha az değerde patlamalar oluyor. Patlamaların değeri daha düşük olduğu için combo çok önemli. Combo sağlam gelecek. Çarpan zaten büyük geliyor geldiği zaman. Hadi oğlum. Artı beşte güzel bir şeyler yap şurada. Hadi aslanım. Son spinlere geliyoruz. Son spin lan, yapmaz mısın bir şey? Yapmadı. Dediğim gibi dostlar üç yüz binin altına düşmem dedim. Daha da fazla zorlamam. yetmiş beş bine geldim. üç yüz altı bin süper de bir vurgun. dörde katladım. Mükemmel de bir vurgun oldu. Umarım sizler daha güzel vurgunlar yaparsınız. Daha heyecanlı oyunlar oynarsınız diyorum. Kanalıma da abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.